Kalması kabul
Sayın Bozkurt.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Özellikle AKP'li arkadaşlarımın ve hükümetin dikkatine sunmak istediğim bir görüşüm var, düşüncem var. Ankara saldırısını artık ne yazık ki bütün ülkemizin alıştırıldığı sıradan bir terör olayı gibi görme ve böyle değerlendirmenin son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Ankara saldırısı elbette topyekün milletimize karşı ama özellikle devletin egemenliğine ve devletin aklına karşı, devletin varlığına karşı bir saldırıdır. Arkasındaki terör örgütü kim olursa olsun bir büyük aklın yaptığı eylem olarak görülmelidir. Ancak ne yazık ki ne Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne Sayın Başbakan'ın ne de dün Sayın İçişleri Bakanı'nın açıklamaları bunun böyle görülmediğini gösteriyor. Buna bu meclisin topyekün karşı çıkması ve bir an önce meclis olarak sorumluluk alıp bir araya gelmemiz gerekiyor. Teşekkür
Sayın Gürer.
Teşekkür.